Şimdi size göstereceğim bu taktikle siz de kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Selam arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Sizlere uzun zamandan beri çok detaylı bir şekilde anlatmak istediğim para sizin için nasıl çalışır videosunu sonunda çektim. Bugün aslında yapmak istediğimiz şey size para sisteminin nasıl sizin için çalışacağı, sizin para için çalışmadan da paranızın sizin için çalışarak sizler de ekonomik özgürlüğünüze nasıl ulaşacağınızı göreceksiniz. Aslında bu videoda en çok dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi yıllar önce benim hayatımı değiştiren, olmak istediğim yere en hızlı bir şekilde ulaştıracak bilgi taktiği ve aynı şekilde bu ticareti nasıl daha hızlı bir şekilde sermayeniz yoksa başlatabilirsiniz, bunlar hakkında. Şimdi ilk önce işin matematiğini anlayalım. İlk önce paranız olmasa bile ticaret yapabilirsiniz. E-ticaret dünyası her geçen gün büyüyor. Pandemiden sonra bildiğiniz üzere her geçen gün daha ileri boyuta geliyor. Peki eğer cebinizde çok fazla para yoksa ya da çok minimum bir para varsa ticaret yapabilir misiniz? Cevap kesinlikle evet. Sadece ve sadece bir fikrinizin olması ve bu fikri doğru bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Ben bunun çok kısa bir sürede içerisinde olacağını söylemiyorum ama bu işin olacağını doğru adımları attığınız takdirde söyleyebilirim. Şimdi sistemi çalışalım. Cebinizde para yok. on sekiz on yedi yaşındasınız ve ticaret yapmak istiyorsunuz ve bildiğiniz gibi diğer internet platformlarında cebinizde tonlarca para olması gerektiği söyleniyor bu ticarete. Fakat bugün size göstereceğim sistem her şeyden daha farklı olacak. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar İngiltere marketinde ve Amerika marketinde pound ve dolar çok yükseldiği için Türk parasına göre bir sistem gelişti. Biz orada bir pound ya da bir dolar bile kazansak Türkiye'de yirmi Türk lirasına eşdeğer bir para ediyor ki bu mükemmel bir şey. Ekonomi için kötü fakat siz fırsatları kendi avantajınıza çevirmeniz lazım. Ki bu senaryoda eğer bunu yapabilirseniz ülkeye döviz ya da pound gibi paralar soktuğunuz için arkadaşlar parasının değeri de otomatikman artacaktır. Yani kazan kazan ilişkisi. Şimdi ilk önce ticarete başladığınız zaman bir tane kendinize dükkan açacaksınız. Bunu ücretsiz olarak istediğiniz yerden açabilirsiniz. Bunun adına Facebook Marketplace diyebilirsiniz ki bugün kullandığınız Facebook bu oluyor. eBay diyebilirsiniz. Ücretsiz olarak eBay açabiliyorsunuz. Amazon demek isterdim. Ne yazık ki ücretsiz olarak Amazon açamıyorsunuz. Şirket kurmanız ve diğer şeyler gerekiyor. Belki Birleşik Arap Emirlikleri gibi diğer ülkelerde şu an olsa da şu anki konumuz bir sonraki seviye değil. İlk başta cebinde sıfır parayla başlayacak olan arkadaşlar için. Son olarak Etsy. Etsy de aynı şekilde arkadaşlar. Hatta aşağıdaki linklerde size vereceğim linkte kırk tane ücretsiz ürün listelemesini de yapabilirsiniz. Shopify ve diğer mağazalardaki satış platformları da var. Bunun X olarak Ebit ve diğer platformlar olabilir. Benim ağırlıklı olarak bugün üzerinde gideceğim bu üç tanesi. Diğer ikisi neden önemli değil ya da neden şu an önemli değil sizin için? Arkadaşlar bunlar belirli bir bütçe gerektiriyor. Başlangıç için şirket kurmanız, arka tarafta reklam çıkmanız vesaire vesaire, ürün stok almanız gibi.
O yüzden ben bu iki platform Amazon ve Shopify'ı şu an es geçiyorum. Dedim ya videonun en başında sıfırdan başlayan arkadaşlar için olacaktı. Tabii ki ileri pro versiyonu olan videolarımız da var. Kanalda her zaman izleyerek, takip ederek böyle videoları da izleyebilirsiniz. Sistem, sistem şu. Şu anki sistemde bunlardan bir tanesinden ürün açacağız. Dükkan açacağız. Diyelim ki Facebook Marketplace ki Facebook varsa kullanıyorsanız şu an kullandığınız Facebook'ta bunu yapabilirsiniz. Ekstra bir şey gerek yok. eBay, eBay'de aynı şekilde Türkiye'de oturduğunuz yerden İngiltere'de ya da Amerika'da ya da farklı Almanya gibi ülkelerde eBay dükkanı oluşturabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken şey ebay nokta com, ebay nokta co nokta uk ya da ebay nokta de olarak girmeniz gerekiyor. Hangi markette satış yapacaksınız domain üzerinden. Etsy'de standart arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdaki verdiğim link üzerinden kırk tane ilk ücretsiz ürününüzü de yükleyebilirsiniz. Normalde on dolara yakın sizden eBay, Etsy platformdan para alacaktı. Bu link sayesinde almayacak. Yani satış ticareti bir sıfır önde başlayacaksınız. Dedim ya en başta doğru yatırımla doğru işler yapacaksınız. Peki şimdi ne satacağız? Bu birinci aşamada ilk önce bir dükkan açtık. Artı ikinci aşama arkadaşlar. İkinci aşamada bir şey satmamız lazım. Fakat ne satacağız? Yani sonuçta hani para bir şey olmadan başlayacağız demiştik ama bir şey satabilmemiz için bir şey almamız gerekiyor. Peki bu şey ne olacak arkadaşlar? Bunlar retail ya da wholesale çalışan, yani toptancı olarak çalışan insanların ürünleri. Bugün marketinizde eğer diğer insanlar varsa, diyelim ki kapıdaki Ahmet abi e, sabun yapıyor ya da başka bir şeyler üretiyor ya da kolye takı üretiyorlar bu şekilde. Ya da e, hiç bu işlere girmek istemiyorsanız, tanıdığınız çevreniz yoksa size vereceğim buradaki senaryoda şurada aşağı doğru gidiyor bu. Bu Argos, Amazon, C J Dropshipping, Vico, Walmart ve et cetera et cetera. Bu uzar gider arkadaşlar. Bu marketlerden özellikle şöyle bir ara çekelim. Türkiye'den yapmak istiyorsunuz ya da Azerbaycan'dan da Metro, Ikea ya da diğer Türk Retail uygun fiyata satan yerlerden oluşturabilecek ürünleri alabilirsiniz. Ya da benim ağırlık toptancı ile çalışacaksanız Beyazıt taraflarında çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıca bu süre içerisinde arkadaşlar işinizin ne yaptığınızı biliyorsanız tekstil sektöründeyseniz de e, genellikle şey tarafları, Şişli tarafları sizin için güzel olacaktır Osman Bey. Bilginiz olsun. Şimdi bu ürünleri ne yapacağız biliyor musunuz? Sanki bizim dükkanımızda diyelim ki buradaki senaryoda üçüncü adımda biz bir dükkan açtık arkadaşlar. Diyelim ki e, buradaki senaryoda E, sıfırdan başladık. eBay'de bir dükkan açtık. Ücretsiz olarak kişisel bilgilerimizi girdik. Şimdi ürün ne listeleyeceğiz? Buraya listeleyeceğimiz ürünler arkadaşlar, burada olan ürünleri sanki bizde varmış gibi eBay dükkanına yükleyeceğiz. Bir dakika, kafanız yandı herhalde. Aslındaki sistem şu. Biz bu ürünü üçüncü aşamada sanki Argos'ta satılan bir ürün, diyelim ki Argos'ta bir tane telefon satılıyor. Biz aynısını geleceğiz kendi dükkanımıza yükleyeceğiz. Burada bir tane dükkanımıza ilk ürünümüz olarak birinci ürünümüz telefon koyduk diyelim. Örnek olarak veriyorum. İkinci ürünümüz gittik buraya bir kitap koyduk. Üçüncü ürünümüz gittik buraya bir tane çamaşır makinesi koyduk. Dördüncü ürünümüz gittik buraya bir tane ayakkabı koyduk. Ve dört tane ürünümüz oldu. Şu an çok güzel gidiyor.
Fakat şimdi diyeceksiniz ki iyi hoş Argos'ta ben koydum da neden insanlar gelip Argos'tan değil de bana alsın? Çünkü burada üçüncü senaryoda şunu yapıyoruz. Biz Argos'ta yüz pound olan ürünü ya da X marketlerden daha da fazla market var arkadaşlar. Biz burada iki yüz pound'a satmaya çalışıyoruz. Ve ortalama olarak satış sonrası eBay fee'leri, komisyonları aldıktan sonra arkadaşlar diyelim ki seksen pound'a yakın bize para kalacak. yüzde on dört eBay satış sonrası ya da Etsy aşağı yukarı sizden komisyon alacak. Facebook Marketplace içinde eğer Amerika'da satıyorsanız yüzde beş, İngiltere'de satıyorsanız hiçbir şekilde kesinti almıyor. Bankalar haricinde arkadaşlar. E şimdi ben bu ürünü koydum. Diyeceksiniz ki üçüncü aşamada bu ürünlerin hiçbiri fiziksel olarak bende yok. Ben İngiltere'de ya da Amerika'da değilim. Türkiye'den bunları yapıyorum. Müşteri alırsa ne yapacağım? Arkadaşlar dördüncü aşamaya geliyoruz. Dördüncü aşamada yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi ürünlerimizi bütün almış olduğumuz yerden müşteriye göndermek. Zaten bunu yapan büyük şirketler var. Yani Argos'taki çalışanlar sizin adınıza gönderecek. Müşteri alacak sizden iki yüz lira. Siz kendi diyelim ki buradaki senaryoda seksen pound kar yapacaksınız fee'leriniz çıktıktan sonra ve Argos'taki müşterinize diyeceksiniz ki eBay'den satın alan müşteri Argos'a şu adrese adres, posta numarası ve ürünün e, açıklamasıyla beraber gönderimi sağlayacaksınız. Sonra üçüncü aşamadan dördüncü aşamaya gönderdiğinizde bir anda cebinizde sıfır parayla seksen pound oldu. Şimdi diyeceksiniz ki iyi hoş da benim yüz pound'um yoktu. Ben hani sıfır parayla başlayacaktım. Burada geliyor beşinci aşama arkadaşlar. beşinci aşamada sizin yapmanız gereken tek şey. Eğer paranız varsa ufak bir tepkide yaptırabileceğiniz bu ticareti kesinlikle kendi paranızı kullanabilirsiniz. Bunu Wise, Payoneer ya da Türkiye'deki bankalar ya da İngiltere'deki bankalarla yapabilirsiniz. Ama benim param da yok diyorsanız buradaki senaryoda arkadaşlar sizden tavsiyem kesinlikle bilginiz ve ne yaptığınızı bildiğiniz bir şekilde bir kredi kartı kullanın. Çünkü niye? Şimdi burada kredi kartı kullandığınız zaman banka size diyelim e, bin lira, iki bin lira, beş bin lira e, bir para veriyor. O kartı nasıl kullanacaksınız? İlk önce gideceksiniz. Buradaki ürünü Argos'tan satın alacaksınız kredi kartınızla. Müşterinin parası iki üç gün içerisinde banka hesabınıza düşecek. Düşen parayı olduğu gibi bankaya koyacaksınız. Geri kalan kar marjınız da sizin cebinizde kalacak. Ve bundan sonraki süre içerisinde altıncı senaryoda yapmanız gereken tek şey arkadaşlar repeat. Sadece tekrarlayın. Bu yaptığınızı yaparsanız bir ay içerisinde arkadaşlar ortalama olarak oturmuş bir dükkanda otuz bin ile elli bin sterlin arası para kazanabilirsiniz. Tabii ki bu yeni başlayan arkadaşlar bir anda yapılacağı ya da yapabileceği bir para değil. Dürüst konuşalım. Çünkü hesabınızın oturması, hesabınızın gerçekten sağlıklı bir trafik alması, arka tarafta doğru başlık, optimizasyon ve fotoğrafları doğru bir şekilde kullandığınızda bu sistemden arkadaşlar ortalama olarak aylık doğru bir şekilde yaparsanız bir milyon T L'ye yakın bir milyon T L aylık sadece bu gösterdiğim ticaret modelinden benim kazanan öğrencilerim var. Ben de kazandım. Eğitim içerisinde çokça kez ne kadar kazandığımı da gösterdim. Eğitim içerisinde şimdi zaten görmüşsünüzdür nasıl kazandığımı, hangi ürünleri kazandığımı ve sattığımı. Fakat buradaki olayımız şu. Yapmamız gereken şey birinci adımda dükkan oluşturmak. İkinci adımda toptancıları ya da nereden çalışacaksak ki bunları bulmak ki bunlar burada var. Eğitim içerisinde aynı şekilde YouTube kanalında ücretsiz olarak da kendi sayfamızda paylaştık. Bunlardan beğendiğiniz hangisi ise sizin için avantajlı onu kullanmanızı tavsiye ederim. Hangi markette satış yapacağınızla alakalı bu. Bununla beraber şurada önemli bir nokta, hangisi en iyisidir? Arkadaşlar en iyisi diye bir şey yok. En iyi fiyatı sunan, en hızlı kargoyu sunan, kargo takip numarası, müşteri iade etmek isterse iade kabul eden ve doğru ve hızlı bir şekilde müşterinize ürünü gönderen kişi en iyisidir. Bunu araştırarak politikalarından bakabilirsiniz. Üçüncü adımda ürünlerinizi listelerken satan ürünleri listelersiniz, sürecini çok daha hızlandırırsınız. Bunu nasıl yapılacağını ürün araştırma yazılımlarına çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Dördüncü adımda arkadaşlar yapmamız gereken şey doğru bir şekilde doğru toptancıyla konuşup çalışıp müşteriye gelen parayla onun parasıyla ürünü satın alıp göndermek. Beşinci adımda almış olduğunuz para finansal ekonomik özgürlüğünüz yoksa da kazanabilmek için başkalarının parasını kullanarak kendi ticaretinizi büyütebilirsiniz. Bakın şunu anlamamız gerekiyor. Hayatımızın hiçbir aşamasında yeteri kadar paramız olmayacak. O yüzden başkasının parasını kullanarak ticareti yapmayı ve bunu bizi daha ileri boyuta götürecek hale anlamamız gerekiyor. Bunu başarabildiğiniz zaman hayatınızın her döneminde sizler kazanmaya devam edeceksiniz. Ve son olarak yapmanız gereken tek şey yaptığınız şeyi tekrarlamak, tekrarlamak ve tekrarlamak. Ben çok kısa bir süre içerisinde bir ayda bir milyon T L nasıl kazanılır adlı videoyu çekeceğim arkadaşlar ve sizler de bunu fiziksel olarak YouTube kanalımda tekrardan izleyebilirsiniz. Peki siz hangi platformda en çok satış yapıyorsunuz? Aşağıda yorumlar kısmında bunu bana yazarsınız. Ben de bu kanalla ilgili güzel içerikleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.